Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Bu ikinci videomuz, tahmin edin. Neyse anladınız zaten.
Ne demiş?
Bir dur bir videoyu durdurun, bir inceleyin bakalım.
Bu
Ne oldu?
ne zaman ne oldu?
Arkadaşlara diyorum, videoyu durdurun, inceleyin ekranı. Ne oldu?
10 seviye yenmiş savcılı. Biri kötü bir şey mi demiş yine?
Savcılı mı? Dur.
Ha, yeni bir kart açıldı sıradan ama.
Bugün ikinci karakter.
Evet.
Bu şey diyeceğim, bu 4 yıla bedel bir şey.
<laughs> Bu çıktı önceki videoyu izlemeyenler için değil mi?
İzlesinler, çok güzeldi ya.
Bunu kullanalım mı? Şunun yerine koyalım. Bir de deminden hangisi çıktı?
Ben ona rastgele iskelet diyorum.
Şu.
Böyle rastgele her satıra rastgele bir şekilde iskelet veriyor.
Şu. 5 kuruş verelim buna.
Güçlendir ya bir sürü. Zaten yeni geldi. İskelet ordusuymuş.
Bunu da kullanalım mı? Bunda ne vardı? Evet, ordu tüm hatları hortlak askerlerle kaplar.
İskelet ordusu.
Which one? Golem'in yerine alalım ya. Baksana ya, her yerdeler ha. Bu diye çıkanlar mıydı bu? Hani bir anda rastgele çıkan, yoksa aynı anda sırayla çıkan mı? Yani aslında kuru kafa kralın kuru kafa kralsız hali iskeletler mi?
Hayır.
Bir anda çıkanlar mıydı bu?
Böyle sıra sıra değil. Bütün sıraları rastgele bir şekilde çıkan, böyle bir anda böyle wow diye bir ses çıkan böyle o.
Ha, bunu burada deneyelim bu arada.
Ben ona rastgele iskelet diyordum ama iskelet ordusuymuş.
Şu muydu o? Buydu değil mi?
Yok, bu değil.
Ha, başka mı?
İskelet ruhu bu.
Ha, şu.
Karıştırıyoruz ya.
Evet, bu şifa modu neyin yerine koyalım? Şunların yerine koyalım.
Ne o?
Neyse hadi deneyelim.
Neydi o? Ne?
Hızlandırma mı? Dondurmaydı galiba. Nazi. Nazilli.
Şoku denemeye çok gerek yok, biliyoruz da.
Şoku da denemek istiyorum ya. Bir şey çıkarsa da söyle.
Annemde şok var mıydı ya?
Bilmiyorum ki.
Sorayım mı şimdi? Sorayım mı şimdi?
Bilmem. Dur ana.
Anne. Anne. Castle Crash'te sende şok vardı ya. İkili. O var mıydı? Var mıydı? Ha, vardı, tamam. Peki sende o rastgele iskelet var mıydı?
Bakayım kaç can alacak. Kaç kaç kaç.
Ne?
Aha. Bir ona vurdu, bir ona vurdu, gördün mü? Yani öyle hissettim ben. Yalnız büyücü tek başına kaçıncıyı aldı ha orada.
Anne, bu arada o rastgele iskelet var mıydı?
Sağlığı bayağı yeterliymiş.
Böyle her yerde rastgele çıkan. Bugün İkisi de bugün çıktı.
Rakip karşılaşmadan kaçtı.
Ne? Ha, o zaman rahat alırız.
Yenileceğini anlayınca çıkıyorlar.
Castle Warriors.
Bence bir yararı yok yani.
Kale savaşçılarıymış şeyin ismi.
Aynen.
Nazi Türk olabilir ha.
Hangisini alalım? Ya bunların hepsi var bizde. Bence okçu daha iyi. Ama şamanı da sonuna kadar getirdik.
Şu mu?
Şaman da iyi. Which one is the best sence?
Vampir abla?
Vampiri çok kullanmıyoruz ki. Ama şaman bayağı işe yarıyor. Zaten en yakında şaman galiba.
Dur şey yapalım mı? Böyle
Ben dur diyeyim. Dur diyeyim hangisine gelirse.
evet. Göz kapatalım.
Tamam, ben gözümü kapattım hadi.
Dur. Ortada, ortaya bas.
Basıyorum. Gözüm kapalı.
Aç.
Anka kuşu mu?
Evet.
Tamam.
Ay, emin misin?
Hayır.
<laughs>
<laughs> Gönlüm şamandan yana. <laughs> Ne diyorsun?
Tamam ya, istersen istediğini al hadi.
Şamanı alalım da bari şeyi tamamlansın.
Şamanın üçüncü şey mi bu?
3 galiba. Şamanı seviyorum ben ya. Nerede? Şamana baksana, çok iyi.
Baba.
Tukur tukur vuruyor. Bir de uzaktan vuruyor ya, o güzel.
Bir de şey karşı tarafı şaşırtıyor böyle. Değil mi?
Ne? Hüllülülülü.
Hulala hulala. Bu arada
Senin?
benim halimi bir görseniz var ya. Yatakta gibiyim ama değilim.
Bundan sonra görüntülü çekelim. Sen özledin görüntülü çekmeyi.
<laughs> Evet ya. Öylesine telefonda 5-10 dakikalık şeyler çekiyor.
Bak ya, maymuna bak ya.
Mayu.
Maymun ettin bizi.
<laughs> Mayu. Mayu diyor.
Bak ya.
İkinci maymun. Bu maymunlar çok gıcık ya.
Hüllülülülü. Joker'i geri çek. Aman ha, son anda. Bunları ancak meteorla vurabiliriz.
Bu arada bu maymunlar gerçekten çok gıcık ya.
Tiplere bak ya. Evet.
<laughs> Tamam.
Ama aynı sırada çıkıyormuş bunlar. O dediğimiz bu dediğimiz değil mi?
Aa, üçüncüyü koydu.
Şimdi üçünü de alırız aşağı.
Nasıl aynı sırada koydu ya? İskelet ordusu bu değil.
Vah ya. Golemler orayı vurana kadar. Bunlar kafa atacak da. Ama gene mi gitti ya? Şaman çok iyi bu konuda. Bak şimdi bir gelsin.
Şaman o.
Bir de geç yükleniyor ya.
Hepsi sırayla vuruyor bak. Aşağıdaki golemlere bak.
Ana nereye koydum ben onu?
Hepsi sırayla vuruyor. Aşağıdaki golemlere bak.
Evet.
Bak aynı anda vurmaya bak.
Bak şimdi golemleri çekeyim vurayım mı?
Ha, dur. Bu taktik iyi ya. Öyle çekip sonra vuruyorsun.
Şunu oradan alabilir miyiz bak. Bir. Ne oldu? Bir olmadı ki. Bizimki alırsa iyiydi diyecektim ama.
İki olmadı. Çünkü şey.
Yalnız bizi meteor kurtarır. Aha o da kurtaramayacak.
<laughs> Bizi meteor
Ana niye oraya koydum ki? Ortadan gitseydik. Neyse şöyle. Onu koruyabilirsek.
Bizi meteor kurtarır.
Bak aynı anda çıkıyorlar. Rastgele çıkanlar bunlar değilmiş. Adam da hep golemci yalnız ha. Oyunu verdik galiba.
Hayır. Hayır. Ya nedense sinirlendim.
Bir tane meteorumuz gelseydi iyiydi ya.
500 canı kalmıştı.
Evet ya. Meteorumuz olaydı pat diye indirirdik. Meteorumuz bayağı iyi çünkü.
Level kaç? Seviye kaç?
Bilmiyorum da 650 mi ne vuruyor?
Tank. Aa, tank. Grubu yabancı ama ismi Türk.
Russian. Yo tank işte tank yani. Türk değil. Tank genel galiba. Her dilde tank. Bak bir ona bir ona vurduracağım. Bak.
King, King.
<laughs> Demek ki öyleymiş.
Aa.
Denemiş olduk.
<laughs>
Ting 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 takılıyor ya. Şu golem olayını sevmiyorum ya.
Aa, bizde takılınca ben ne yaptım?
Golemle boşuna vakit kaybedeceğiz.
Söyleyeyim, hızlandırma kulesi var demiştim ya. Öyle.
Şu golemle uğraşmak istemiyorum ya. Şamana baksana bak. Pat küt pat küt pat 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 pat. Bak şeytan da alamıyor, canavar da alamıyor. En son aldılar bile. Canavar. Bugün mü dün mü ne?
Cana.
12'likle oynadım Emir.
Ne?
12'likle.
Yuh.
He. Adam paso o üçlü canavardan gönderdi. Yendim ama nasıl yendim biliyor musun?
Nasıl?
Ejderha mejderha çıkardı. Allah'tan dondurucu vardı. Dondurdum vurdum, dondurdum vurdum. Öyle zaman kazandım.
Kaç saat sürdü maç?
Paylaştım galiba hatta onu da. Bakayım. Son oynamalarımda duruyor mu?
Aa, adamda koruma kalkanı.
Ha bak bizim dediğimiz bu.
Evet o.
Galiba son oynadıklarımızda yok ya.
Ya. Sen ne ara oynuyorsun bunları ya?
İşte günün oyununu tamamlayayım diye.
İşte mi oynuyorsun?
Yo. Günün oyununu tamamlayayım diye.
Free Fire hatırlıyor bunu. Bunu hatırlamıyorum.
Ben onu o zaman tek oynamıştım.
Nazi bugün demin.
Bunlar deminkiler zaten ya. Son onu tutuyor ya. Neyse bir şey diyor musun? Aa yakında şey yapalım ya. Şu kapışmaları izleyelim bir de dostane savaş yapalım.
İzle savcılı.
Bayağıdır yapmıyoruz.
Bu savcılı kim?
İstemişler. Savcılı Barajı. Savcılı Barajı'na gitmiştik ya.
Aa, video çekmiş miydik ona?
Savcılı Barajı'na mı?
Sen de gerçi yakında değildin. Anneannem, annem ve teyzem vardı.
Evet çektim ben ama.
Evet, bir ara gelmişti.
Viking güzel bak.
Osmanlı.
Oo benim şeyim geliyor bak favorim. Oo yukarıyı kendine çevirdi evet.
Dondurucu mu? Derin dondurucu bunun ismi.
Aynen. No Frost üstelik. Yalnız yukarıdakiyle kazandı.
Derin dondurucu.
Savcılığı yukarıdaki taktikle kazandı.
Derin dondurucu var ya.
Hı.
Çok derin donduruyor.
<laughs>
Derin yara gibi derin donduruyor.
Alpolo'ya bakalım. Bunu da iyi yendim ama bakalım.
Alpolo eski takipçilerden ya. Değil mi?
Apollo yaşı da bayağı var.
O 9. kale. Değil mi?
Hmm. Üstteki de şey gibi ha.
Hı.
Vampir gibi.
Armut gibi duruyor böyle.
<laughs> Armut gibi mi?
He.
Nereden gelen? Oo güzel finish.
Oo. Ho.
Çok iyiydi ha. Aynı anda vurdular.
Şey yani böyle bir festivale falan girerken bir kapı olur ya şöyle. Onun gibi oldu.
Evet, karşılıklı güzel. Güzel denk geldi. Başka? Bu nasıl? Bakalım nasıl?
Alpolo. Carl Fan. Carl Fan. Ne ya bu? Amerika'dan.
Oo üçlü canavar. Şu dediğim şey ya.
Aa, üçlü canavar. <laughs> Daha yumruk ediyor.
Buradan mı almış?
Ne? Nasıl? İmkan yok ya.
Nasıl yendim? Bu nasıl ne demişti?
Ben anlamadım. Hızlandırma bakayım. Yine izleyelim.
Yok ne yazmıştı? Bu nasıl? Ha ben de yendi sandım. Onu şey yapıyor. Bu nasıl? Abi senin bayrağın Rusya. Evet. Öğrendim nasıl değiştirildiğini. Ha. Buna mı bakalım yoksa başka var mı oynayan? Alpolo'nun savcılığı var.
Aa, kart istiyormuş.
Başka var mı? Onları verdik de.
Başlayabileydik.
Efsane adam. Hadi bunu da izleyelim kapatalım. Ne diyorsun? Taco. Dako. Da. Ha zaten şey.
Ne? Hintli.
Da.
Hintliymiş.
Daka.
Öyle bir şeyleri izlerken hoşuma gidiyor. Oynuyor ama biz ben bir şey yapmadan bir şey yaparken çok hoşuma gidiyor.
Hmm.
Mesela oyunda AFK bırakmak gibi. Böyle bırakıyorsun o kendi kendine böyle mesela duvar yumrukluyor değil.
Hmm.
Din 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 din.
Away from keyboard.
Ha, AFK. Ha.
Bu kız ne işe yarıyordu?
Bilmiyorum, böyle toplu böyle vuruyor onları. Vuruyor. Vuruyor yani. <laughs> Yani vuruyor.
Öyle. Ah, ejderhalar kapışsın.
Aa. Ne? Bunlar ejderha değil. İkisi de hava canlısı ama.
Ama 8 iken nasıl çıkmış ya efsane adamda ejderha değil mi? Onun karşısına şunu göndermek de. Ha, geri mi çekiyorsun?
Annem olmuş muydu ya? Seviye 10 olmuş muydu? Kale 10.
En son 9'du galiba.
Ha, annem de bayağıdır oynamıyor.
Onu dondurdu, onu dondurdu.
Adam rüzgarla kurtarıyor kendini yalnız ha.
Aa, tam nasıl bir donmuştu o?
O ne dondu ya öyle? Bilmiyorum ki.
Hiçbir şey anlaşılmadı.
Kanatları birbirine girmiş. Biraz zor kurtardı sanki. Ne diyorsun? İyi kapışmaydı.
Sako.
Ama güzel kazandı. Tamam, kapatıyorum.
Sen kale 5'te miydin ya?
Bayağıdır oynamıyordum ya, 6'ya geldim.
Annemde burada şey vardı. Bu vardı galiba. Sonra bu vardı. Top var mıydı?
Var. 4'ü de var.
Bu dördü var. Ama bunlardan sadece bir tane bu vardı.
Diğerini hatırlamıyorum. Sen de unutmuşsun demek ki.
Benim şey favori buydu. Senin de bu.
Merlin. Aa, o gelen de Merlin de vardı işte.
Merlin hangisindeydi ya?
Paylaştım mı acaba? O gizli galiba, gözükmüyordur.
Birinci usta.
Neyse 3, 2, 1.
Baba, acaba şuna geçebilen var mıdır?
Vardır mutlaka.
Bu. Efsane.
Bence vardır.
Dünya birincisi falandır herhalde.
Olabilir. O zaman 3, 2, 1. Bay bay.
Baba.
<laughs> Yarın okul var.
Şey.
Hayır.
Ya bir kere süreyim ya.
İyi hadi.
Tamam.
<laughs> Hoşça kalın.
<laughs> Like atmayı ve abone olmayı unutmayın.
Hoşça kalın.
Hoşçakalın. Like atmayı ve abone olmayı. Ne? <laughs> Like atmayı ve abone
<laughs>